Herkese merhaba. Jüpiter Balık burcu transitinde. Balık burcu evrenseldir, kolektiftir. Psikolojik ve ruhsal anlamda derinleşmeyi, inanç ve şifalanmayı temsil eder. Şefkat duygularımız oldukça yükselecek bu süreçte. İnsanlara daha çok yardım etme isteğimiz uyanacak. Enerjimiz yükselişe geçecek. Bolluk ve bereketimiz artacak. Unutmayalım, Jüpiter büyütendir ve bulunduğu ev ve aldığı tüm etkilerde büyüten enerjisini daha çok bizlere verecek. Evet, sorumluluklarımızın bilincinde olduysak eğer, hak yemediysek, yardım ve şefkat gösterdiysek karşılığını ve hediyelerini alacağımız bir dönem adım atıyoruz. Bir önceki transit etkisini 2010-2011 yılında gerçekleştirdi Jüpiter Balık. Bu dönemde de size etkilerinin neler olabileceğini anlayabilmek için o dönemlere bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Evet, 2022 süreci bize normalleşmeye doğru ilerletirken zor geçen sert 2 yıl akabinde tüm gelişen durumlara bizlere bir nebze de olsa rahatlatacak etkiler verecek. Peki Covid ile ilgili ilaçların, tedavilerin de ilerleyeceğini elbette deneyimleyeceğiz. Ve bu süreçte pandemi artık bitişe doğru gittiğinin de bir nebze yavaş da olsa bu etkilerin de başlayacağını söylemek isterim. Evet, balık yolculuğu maddi konumdan çok manevi değerlerin yükselmesidir. Hedeflerimizin, arzularımızın peşinden gidip ideallerimizi gerçekleştirme gücünde sahip olacağız. Bize hizmet vermeyen konuların dönüşümüyle ilgili tamamlanmalar yaşayacağız. Doğaya, hayvanlara, yardıma ihtiyaç duyan insanlara el uzatacağız. Sevgi ve merhamet duygusunu oldukça yükselteceğiz bu evrede. Ayrıca yeni buluşlar ve genetik bilim, uzay, tıp alanında Jüpiter balık transiti oldukça hareketlenecek. Sudan, denizlerden gelebilecek zararlara karşı dikkat ve temkinli olmamız gerekiyor. Belli bölgelerde sel, tsunami benzeri olayların yaşanması da mümkün olacak tabii ki. Evet, ülkemiz açısından baktığımızda 9. ev konuları oldukça aktifleşiyor. Tabii 9. ev konularımız dini yerler, üniversiteler, eğitim, öğretmenler, akademisyenler, kanunlar, yargı, avukatlık konuları. Bunlar daha çok ön plana çıkacak. Hak ve adalet konularıyla ilgili takım durumlar çok gözle görülür olacak. Önümüzdeki günlerde yeni yasal düzenlemeler içinde de olabileceğiz. Burada üniversite yöneticilik, rektörlük gibi durumların veya yeni düzenlemelerin sınavlarla ilgili tüm konular daha bir ön planda olacak. Ayrıca burada daha çok gizlilikler ortaya çıkacak. Bir takım durumlar çok daha gözle görülür olacak. Bunlara da hazırlıklı olmakta fayda var. Evet, bu dönemde şansı yakalayabilecek miyiz? Elbette yakalayabileceğiz. Peki kimler için daha çok şans ön planda oluyor? Güneşi balık olanlar için, ay balık burcu olanlar için, yükselen burcu balık olanlar için, Jüpiter balık olanlar için tabii ki. Ve Jüpiter'in bulunduğu evde aldığı iyicil açılarla da tabii ki bu şansı yakalamak da mümkün. Ayrıca akrep ve yengeçler için de aynı olumlu gelişmeler de mümkün olacak bu evrelerde.